Arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün e, trigonometrik fonksiyonlarının arkadaşlar bölüm birinin son hamlesini işleyeceğiz. Yani e, işaret inceleme ve sıralama. Şimdi arkadaşlar işaret incelemeye bakıyoruz. E, yatay olan eksen neydi? X eksenimiz. Yani yeni adıyla kosinüs eksenimiz. Dikey olan eksen de y ekseni, yani sinüs ekseniydi arkadaşlar. Burada şu tam ortaya sıfır dersek sağa doğru ne oluyordu arkadaşlar? Pozitif. Yukarı doğru ne oluyor arkadaşlar? Pozitif. Aşağı doğru negatif. Sola doğru arkadaşlar negatif. Buna göre bölgelerin işaretlerine bakacağız. Şimdi arkadaşlar sağa doğru ve yukarı doğru pozitif olduğu için birinci bölge pozitif pozitiftir. Yani alfa sıfır ile doksan arasındayken cos ve sin nedir arkadaşlar? Pozitiftir. Şurası doksan derece. Şimdi alfa eğer doksan ile yüz seksen arasındayken cos ve alfa ne olacak arkadaşlar? Cos'a bakıyorum negatif, sin'e bakıyorum arkadaşlar pozitif. Ona göre eksi ve artı yapıyoruz. Üçüncü bölgeye baktığımızda arkadaşlar artık açımız yüz seksenden büyük. Nereden küçük arkadaşlar? iki yüz yetmişten. Peki işaretler negatif ve negatif arkadaşlar. Yani cos da negatif, sin de negatiftir. Peki arkadaşlar dördüncü bölgede açımız nedir? iki yüz yetmiş ile iki pi arasında. İşaretler nedir arkadaşlar? Cos pozitiftir ve sin negatiftir arkadaşlar. Burada görüyoruz. Şimdi burada bölge bölgede işaretleri veriyoruz arkadaşlar. Zaten sin ile cos'u bildikten sonra arkadaşlar tanjant ve kotanjant direkt çıkıyor. Neden? Sin bölü cos'tan dolayı. Şimdi birinci bölgede artı artı olduğu için artı bölü artıdan artı, kot da aynı şekilde artı olur. İkinci bölgede eksi artı olduğundan dolayı eksi eksi olur. Eksi eksi artı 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 eksi negatif olacağı için eksi eksi olur. Yani tanjant ve kotanjantta da bilmeniz gereken şey şudur arkadaşlar. bir ve üçüncü bölgede artı, diğer iki bölgede de eksidir arkadaşlar. Şimdi hamle ikiye geçiyoruz. İşaretlerini bulunuz demiş. Bu açımız kaç derece arkadaşlar? doksan altı derece. Yani doksandan büyük. O zaman ikinci bölgededir. Sin ikinci bölgede nedir? Artı. iki yüz beş derece yüz seksenden büyük, iki yüz yetmişten küçüktür arkadaşlar. Kaçıncı bölge? Üçüncü bölge. Ne yapacağız arkadaşlar? Cos ikinci bölge, üçüncü bölgede nedir? Negatif. Tanjant üç yüz on. iki yüz yetmişten büyük, üç yüz altmıştan küçük. Dördüncü bölgededir. Yani işareti nedir arkadaşlar? Eksi. Artı olduğu bölgeler neydi? bir ve üçüncü bölge. Şimdi bakıyoruz kotanjant iki yüz altmış yüz seksen ile iki yüz yetmiş arasında, yani üçüncü bölgede. O zaman işareti nedir? Biraz önce söyledik, artıdır arkadaşlar. Yani artı eksi eksi artıdır arkadaşlar cevabımız. Bu şekilde görüyoruz. Şimdi arkadaşlar burada da verilen trigonometrik oranları artık sıralamayı göreceğiz. Şimdi çözümüne bakalım arkadaşlar. Çözümünü inceleyelim. Verilen trigonometrik oranlar neydi? Ee, sinüs yetmiş şurada görüyorsunuz arkadaşlar. yetmiş derecelik bir açı var. Sinüsü burada. Tanjant yetmiş. Onu da farklı bir kalemle işaretleyelim. Yani tanjant yetmiş burada arkadaşlar.
Sonra e, kotanjant üç yüz arkadaşlar. üç yüz de tam bu tarafta. Çünkü arkadaşlar bakıyorsunuz yüz seksen, iki yüz yetmiş, buradan otuz daha gidiyor. üç yüz derece oluyor arkadaşlar burada. Bir de ne var arkadaşlar? Cos yüz var. Cos yüzü de şuradan işaretleyelim. Şimdi arkadaşlar hatta bunu siyahla işaretleyelim, farklı olsun. Cos yüz de burada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan baktığımız üzere en büyük nedir? Tanjant yetmiştir arkadaşlar. Bariz bir şekilde görüyoruz. Tanjant yetmiş hem pozitif hem de en büyüktür. Bu sebeple tanjant yetmiş en büyük. Peki sonrasında ne gelecek? Sin yetmiş gelecek arkadaşlar. Çünkü bu da pozitiftir. Sin yetmiş. Sonrasında ne gelecek arkadaşlar? Uzunluğa bakıyoruz. Bunların ikisi de negatif. O zaman küçük olan daha büyük arkadaşlar. Cos yüz geliyor. Sonrasında da kot üç yüz geliyor arkadaşlar. Şimdi hamle üçe geçiyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuza bakıyoruz. Verilen e, trigonometrik oranların işaretlerini inceleyin diyor. İşaretlerini bulalım arkadaşlar. iki yüz beş. Kaçıncı bölge? yüz seksenden büyük, iki yüz yetmişten küçük. Yani üçüncü bölge. O zaman sin neydi arkadaşlar? Eksi. Kosinüs yüz yetmiş. Kaçıncı bölge? İkinci bölge. Çünkü yüz seksenden küçük. O zaman kos neydi arkadaşlar? Eksi. Tanjant yüz doksan. Kaçıncı bölge arkadaşlar? Üçüncü bölge. Çünkü yüz seksenden büyük, iki yüz yetmişten küçük. Yani artı. Kotanjant seksen beş zaten birinci bölge. Bu da artıdır arkadaşlar. Şimdi ikinci soruya bakıyoruz. Yine işaretlerine bakıyoruz. beş yüz elli. Arkadaşlar burada bu kadar büyük verildiğinde bizim yapmamız gereken şey öncelikle nedir? Esas ölçüyü bulmak. Bulalım arkadaşlar. beş yüz elli bölü üç yüz altmış bir kez var. üç yüz altmış çıktı. Esas ölçümüz kaçtır arkadaşlar? sıfır, dokuz, yüz doksan. yüz doksan kaçıncı bölgedir arkadaşlar? Üçüncü bölgedir. Sinüs üçüncü bölgede nedir? Negatif. Şimdi Bursa'ya bakalım. dört yüz. dört yüzden de direkt aslında arkadaşlar zaten üç yüz altmışın bir katı olduğu için direkt üç yüz altmışı çıkartınca esas ölçüyü de görüyorum. Kaçtır arkadaşlar? kırk derecedir. E kırk derece kaçıncı bölge? Birinci bölge, o zaman artıdır. altı yüz yirmi. altı yüz yirmi eksi üç yüz altmış. O buradan da ne gelecek arkadaşlar? Arkadaşlar iki yüz altmış derece gelir. Peki bu kaçıncı bölgede? Üçüncü bölgede. O zaman tanjant nedir? Artıdır arkadaşlar. Gelelim kotanjanta. Kotanjant yedi yüz. Yani yedi yüzden yine üç yüz altmış çıkartıyorum. Buradan da ne gelecek arkadaşlar? üç yüz kırk derece gelecek.
üç yüz kırk derece kaçıncı bölgede arkadaşlar? Dördüncü bölgede. O zaman kotanjant eksidir. Yani cevabımız eksi artı artı eksidir. Üçüncü soruya bakıyoruz. A B C'nin işaretlerini inceleyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu A kaçıncı bölgede? Bakıyoruz. on pi bölü üç. Esas ölçüsünü bulalım arkadaşlar. on pi'yi kaça böleceğiz? altıya bölüyoruz. on bölü altı bir. on çıktı. dört pi bölü üç. Yani aslında burası neymiş? dört pi bölü üçmüş. Peki bu kaçıncı bölgede arkadaşlar? Bakıyoruz. Direkt pi yerine aslında yüz seksen yazarak da düşünebiliriz. Pi yerine yüz seksen yazarsak yüz seksen bölü üç altmış. altmış çarpı dört iki yüz kırk derece. iki yüz kırk derece kaçıncı bölge? Üçüncü bölge. Yani sinüs nedir arkadaşlar? Eksidir. Sinüs eksidir. Peki Bursa'ya geliyorum arkadaşlar. yirmi dokuz bölü altı. yirmi dokuz bölü on iki yapıyorum. Buradan da ne gelecek arkadaşlar? iki kez yirmi dört çıktı. beş. beş pi bölü altıymış. Direkt yine rahat bölündüğü için arkadaşlar yüz seksen bölü altı nedir? otuzdur. otuz çarpı beş yüz ellidir. yüz elli kos yüz elli ikinci bölgede nedir arkadaşlar? Eksi. Şimdi tanjant otuz bölü yediye geliyoruz. otuz bölü on dört yapıyoruz arkadaşlar. Buradan da iki kez var. yirmi sekiz ne gelir arkadaşlar? iki. Yani iki pi bölü yedi. Arkadaşlar buranın birinci bölgede olduğu bariz bir şekilde belli, iki pi bölü yedi. Çünkü pi bölü yedi zaten çok küçük bir değer olacak. yüz seksen bölü yedi çarpı iki de zaten birinci bölgede. O zaman tanjant nedir arkadaşlar? Artı. Şimdi gelelim yirmi bir pi bölü dörde. yirmi bir bölü sekiz arkadaşlar. Kaç kez var? iki kez on altı çıktı. beş. beş pi bölü dörtmüş. beş pi bölü dört de nedir arkadaşlar? Şöyle yazalım. beş pi bölü dört. Bu da nedir? Pi artı pi bölü dörttür. Yani kaçıncı bölgedir? Üçüncü bölgedir arkadaşlar. Pi'den büyük bir değer. Kotanjant üçüncü bölgede nedir? Artıdır. Yani cevabımız eksi eksi artı artı şeklindedir. Dördüncü soruya bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi de hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bir nevi işaret incelemesi bu. Sin yetmiş kaçıncı bölge? Artı. Ko, şey birinci bölge olduğu için artı. Cos yüz ikinci, ikinci bölge nedir? Eksidir. O zaman artı çarpı eksi eksi doğrudur arkadaşlar. Cos kot iki yüz otuz. iki yüz otuz kaçıncı bölge? Üçüncü bölge. O zaman nedir arkadaşlar işaret? Artı. Sin yüz on ikinci bölge artı. Çarpımları artıdır arkadaşlar. Cos yüz nedir? Eksi. Tanjant yüz nedir? Eksidir. İkinci bölge çünkü. Cos üç yüz yirmi nedir arkadaşlar? Artıdır. Çünkü dördüncü bölge çarpımları da nedir? Negatiftir. Yani bu da doğrudur. Cevabımız bir, iki ve üçtür. Şimdi arkadaşlar şimdi bu soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi de hangileri doğrudur diye verilmiş. üç tane e, öncülümüz var. Buna göre sıralamaya bakacağız arkadaşlar. Sıralama için önce bir birim çemberimizi çizelim. Konuyu kavrayalım bakalım arkadaşlar. Şimdi birim çemberimizi çizdik. Doğrularımızı çizelim arkadaşlar.
Bu kosinüs ekseni, bu da sinüs ekseni. Şimdi arkadaşlar burada bilmemiz gereken şey şudur. Ben buraya alfa açısıyla bir değer çizdim. Şöyle gösterelim, alfa açısıyla ve beta açısıyla çiziyoruz arkadaşlar. Şöyle. Büyük olan beta arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Burası beta. Şöyle. E peki arkadaşlar burada o zaman incelediğimizde şöyle bakalım, bu neydi? Sinüs değerimizdi. Bu da neydi arkadaşlar? Yine aynı şekilde sinüs değeriydi. Açının büyüdükçe sinüs değeri ne olmuş arkadaşlar? Büyümüş. E, tanjant çizgisi de aynı sinüse paralel olduğu için açı büyüdükçe tanjantı da ne olacak arkadaşlar? Büyüyecek. Yani beta büyüktür alfa olduğunda sin beta nedir arkadaşlar? Sin alfadan daha büyüktür. Aynı şeyi arkadaşlar tanjant için de söyleyebiliriz. Peki gelelim kosinüs ve kotanjant fonksiyonlarına. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, kosinüs alfanın değeri neresidir? Şurasıdır. Şurada gri ile çiziyoruz arkadaşlar. Burasıdır. E peki kosinüs alfanın değeri nedir? Bu alfanın değeri. Peki kosinüs beta'nın değeri nedir arkadaşlar? Şurasıdır. E gördüğünüz üzere kosinüs beta nedir? Daha küçüktür. Bu sebeple arkadaşlar açı büyüdükçe kosinüs ne olacak arkadaşlar? Küçülecek. Yani kos beta küçüktür kos alfa. Bu şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. Aynı şekilde kotanjant için de aynı şeyi söylüyoruz. Peki bakıyoruz birinci öncülümüze sin kırk büyüktür sin yirmiden, doğrudur arkadaşlar. Açı büyük, sin büyük. İkinci öncüye bakıyoruz. Tanjant kırk, tanjant elli yanlıştır arkadaşlar. Tanjant elli daha büyüktür. Şimdi kotanjant yetmiş büyüktür kos ondan. Açı, arkadaşlar ne demiştik? Açı büyüdükçe değer küçülüyordu. Bu sebeple üçüncü öncülümüz yanlıştır. Cevabımız yalnız bir. Şimdi altıncı soruya bakıyoruz. Sıralayacağız. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Sin seksen, sin yirmi, sin on. O zaman nedir? Ceyhan, Bursa, Adana'dır arkadaşlar. Çünkü açı büyüdükçe değer büyüyordu. Yedinci soruya bakıyoruz. Yine sıralama var arkadaşlar. Tanjant seksen beş, tanjant seksenden nedir? Büyüktür. Tanjant doksan beş de büyük gibi görünüyor ama arkadaşlar şöyle söyleyelim. Biz bu durumu ne için söylemiştik? Birinci bölge için söylemiştik. Çünkü birinci bölgede ifadeler ne? Pozitif. Ama tanjant doksan beş ne arkadaşlar? Negatif. Bu sebeple tanjant doksan beş en küçüğüdür. Yani Bursa, Adana ve Ceyhan olacak. Sekizinci soruya bakıyoruz. Sıralama var arkadaşlar. Tanjant yetmiş, sin yetmiş ve sin elli. Sin yetmiş bir kere kesinlikle arkadaşlar sin elliden büyüktür. Burada tanjant yetmiş de kesinlikle sin yetmişten büyüktür. Sebebi de şudur arkadaşlar. Şöyle söyleyelim. Ee, tanjant yetmiş nedir arkadaşlar? Sin yetmiş bölü kos yetmiştir.
Cos yetmiş basit bir kesir olduğu için arkadaşlar payda basit bir kesir. Ters çevirdiğimizde ne olacak arkadaşlar? Mesela şöyle söyleyelim. İşte bir bölü beş gibi bir değer olsun. Atıyoruz arkadaşlar. Böyle bir değer. E biz bunu yukarı doğru çevirdiğimizde ne olacak arkadaşlar? beş çarpı sin yetmiş olacak. E bu şekilde baktığımızda sin yetmişin neredeyse beş katı. Yani ben şu değeri e, sallamasyon verdik arkadaşlar. beş çarpı sin yetmiş gibi bir durum oluyor. Bu sebeple ne oluyor arkadaşlar? Sin yetmişten kat ve kat daha büyük oluyor. Yani Ceyhan, Bursa ve Adana olacak arkadaşlar. dokuzuncu soruya bakıyoruz. X kaçla kaç arasında arkadaşlar? sıfır ile doksan arasında. Y de sıfır ile doksan arasında arkadaşlar. Kosinüs için ne demiştik? Açı büyüdükçe kosinüs ne olacaktı? Küçülecekti. O zaman burada Y açımız nedir arkadaşlar? Kesin bilgi X'ten büyüktür. Şimdi Y X'ten büyük. İkinci öncül kesin doğru. Birinci öncül yanlış. Peki arkadaşlar açı büyüdükçe sin ne oluyordu? O da büyüyordu. Bu sebeple üç de kesin doğrudur. Yani cevabımız iki ve üçtür. Şimdi onuncu soruya bakıyoruz. İşaret incelemesi arkadaşlar. E, iki yüz kırk kaçıncı bölge? Üçüncü bölge. Sin nedir? Eksi. E peki arkadaşlar eksi açılar var. Bunda ne yapacağız? Üzerine üç yüz altmış ekleyeceğiz ki esas ölçüyü bulalım. iki yüz on eksi iki yüz on. üç yüz altmış eklersem arkadaşlar ne olur? yüz elli derece olur. E yüz elli dereceymiş. Kos yüz elli kaçıncı bölgedir arkadaşlar? İkinci bölge yani eksidir. Şimdi tanjant eksi üç yüz ne yapacağız arkadaşlar? üç yüz altmış eksi üç yüz yapıyorum. Buradan da altmış dereceyi buluyorum. Tanjant birinci bölge nedir arkadaşlar? Artıdır. Yani eksi eksi artı olacak cevabımız. on birinci soruya bakıyoruz. Kosinüs yüzde eşitliğin sağ tarafına atarsak arkadaşlar sin on büyüktür kos yüzden. Kos yüz. Şimdi arkadaşlar sin on birinci bölgede artı, kosinüs ikinci bölge eksi. Zaten artı her zaman eksiden büyüktür. Birincimiz doğru. Şimdi ikinci öncüle bakıyoruz. Tanjant yüz otuz kaçıncı bölge arkadaşlar? İkinci bölge. O zaman nedir? Eksi. Kotanjant üç yüz nedir arkadaşlar? Dördüncü bölge. Bu da eksidir. E, ikisi de eksi ise toplamları sıfırdan küçüktür zaten. Bu da doğrudur. Şimdi arkadaşlar kos üç yüz kırk. üç yüz kırk kaçıncı bölgede? Dördüncü bölge. O zaman kosinüs nedir? Artı. Tanjant yüz beş kaçıncı bölge? İkinci bölge. Yani eksidir. Eksiyle çarptığımızda ne olacak? Artı olacak. Artı artı daha büyüktür sıfırdan. Bu da doğrudur arkadaşlar. Cevabımız bir, iki ve üçtür. Şimdi son sorumuza bakıyoruz. Açılarımız verilmiş arkadaşlar. Hangileri daima doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar bunun için şöyle düşünüyoruz.
Açı büyüdükçe tanjant büyüyor, kotanjant küçülüyor. Sinüs büyüyor, kosinüs küçülüyor arkadaşlar. Bunu düşünüyoruz ve buna göre işlem yapıyoruz. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Daima dediği için ona göre de hani her türlü şeyi incelememiz gerekiyor. Şimdi x açısı z açısından büyük olduğu için tanjant büyüktür. Bu doğru. E, x açısı y'den de büyük olduğu için bu da doğrudur arkadaşlar. Y z'den büyük. Ama kosinüste bu ne oluyordu arkadaşlar? Tam tersi oluyor. Cos z büyüktür. Cos y oluyor. Yani üçüncü önümüz yalnız. Yanlış. Dördüncü öncüle bakıyoruz. Sin x büyüktür sin y artı z demiş. Şimdi arkadaşlar x tek tek hepsinden büyük. Yani sin x büyüktür sin y, sin x büyüktür sin z ama y artı z'nin x'ten büyük olma durumu var. Yani mesela x'e biz kırk dersek y artı z ne olur arkadaşlar? elli olabilir, altmış olabilir, yetmiş olabilir. Böyle durum olduğu için e, bu durumun yanlış olma ihtimali var. Yani daima doğru değildir arkadaşlar. Cevabımız bir ve ikidir. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar görüşmek üzere. Kitabımızdan testlerimizi de çözmeyi unutmuyoruz arkadaşlar.